Mahalle 5 yol kamikaze. Gözümün önünde canlanır mazi. Hassas terazi, mahalle 5 yol kamikaze. Hassas terazi, gözümün önünde canlanır mazi. Hassas terazi, siktir edince verdim işi. Olma oğlum mahalle piçi. Evet benim korktuğun kişi. Çok güzelmiş yanındaki dişi. Siktir edince verdim işi. Olma oğlum mahalle piçi. Evet benim korktuğun kişi. Çok güzelmiş yanındaki dişi. Yanındakini de alacağım zamanla. Kurma oğlum sen de kafanda. İşin düşünceye açmam ararsan. Ne ara kesildiniz sizde aslan. Yanındakini de alacağım zamanla. Kurma oğlum sen de kafanda. İşin düşünceye açmam ararsan. Ne ara kesildiniz sizde aslan. Yoktu cebimde tonla para. Giyiniyorum oğlum şimdi zara. İsteği vermem kaltaklara. Gelmeyin yanıma olunca para.